Gündemde neler var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Türkiye düşmanıyla masaya oturdu, yer yerinden oynadı. Değerli izleyenler, Nikos Dendias diplomatik krize neden oldu. Hafter'le görüştü. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Yunanistan'ın Türkiye düşmanlığını yine gösterdi. Nikos Dendias, Libya'nın başkenti Trablus'ta uçaktan inmeyi reddederek geçtiği Bingazi kentinde ülkenin doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter'le bir araya geldi. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Bingazi'de ülkenin doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Hafter'le görüşme gerçekleştirdiğini ifade etti. Görüşmeden fotoğraf paylaşan Bakan Dendias, Libya'da barış ve istikrarın sağlanması konusunda fikir alışverişinde bulunduklarını belirtti. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias bugün Libya Başbakanlık Konseyi Başkanı Muhammed El Menfi ile görüşmek üzere geldiği Trablus Uluslararası Havalimanı'nda uçaktan inmeyi reddetti. Libya Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Yunan Dışişleri Bakanı'nın son günlerde Libya devletinin çıkarlarına yönelik benimsediği akıl dışı politikalara ve pozisyonlara rağmen Libya Dışişleri Bakanlığı kendisine on yedi Kasım iki bin yirmi iki tarihinde Trablus'u ziyaret izni verdi. Diplomatik usule göre Libya Dışişleri Bakanı kendisini bekliyordu. Ancak Yunan Bakan sürpriz bir şekilde uçaktan inmeyi reddetti ve hiçbir açıklama yapmadan geri döndüğü ifadelerini kullanmıştı. Dendias daha sonra Hafter'in kontrolündeki Bingazi'ye geçmişti. Yunan basını ise Dendias'ın Trablus'ta Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Trablus hükümetinin üyeleriyle bir araya gelmeme şartıyla sadece Libya Başkanlık Konseyi Başkanı Muhammed El Menfi ile görüşmek istediğini, Trablus hükümetinin Dışişleri Bakanı Menguş'la kendisini beklediğini öğrenince Menfi ile görüşmesini iptal edip Bingazi'ye geçtiğini de aktardı.